Muğla Göcek Aşı Koyu.
Göcek'te hiç beklentinin çok çok ötesinde acayip güzel bir yere geldik. Sanırsın Tayland.
Tayland. Tayland olsa beğenirdiniz.
Bir Tayland olsa beğenirdiniz cidden. Çevireyim artık ve şöyle acayip bir koy. Şöyle biraz hızlanırsak. Şöyle bir koyumuz var. Şimdi burayı komple kano ile keşfedeceğiz. Hazırsak bye bye.
Gidiyoruz.
Burada su sporları, paddleboardlar var. Burada sit on toplarımız var, deniz bisikleti var. Ama şu anda biz bir sit on topla şöyle bir etrafı keşfedelim. Bakalım neler var, neler yok. Teknemizi hazırladık. Sit on top bir teknemiz var. Yani üzerine oturulan, içindeki suyu dışarıya tahliye eden deliklere sahip olan bir eğlence açık deniz balıkçılık kanosu diye adlandırılan bir kanoyla yola çıkıyoruz.
Evet, biniyoruz. Tata. Çok acayip.
Oo.
Of, çok ürkütücü değil mi? Bir acayip heybetli yani.
Evet. Acizliğini, küçüklüğünü.
Taş düşebilir, altına girme.
Şu anda Göcek'in eşsiz sularında <laughs> kürek çekiyoruz. Göcek'in şöyle bir olayı varmış. Dünyadaki en çok koy potansiyeline sahip 3 noktadan birisiymiş. Hani dünyada sayılı yerlerden birisi. Böyle arkamızda gözüken devasa falezler gibi acayip falezlerle, acayip güzel gizli koylarla müthiş bir coğrafya.
Yani kesinlikle gelinip görülesi bir yer her şeyden önce. Biz de Aşı Koyu'nda kaldık. Bu Aşı Koyu Göcek'ten Marmaris tarafa doğru 3. koy gibi bir şeye tekabül ediyor yaklaşık harita üstünden. Ama gerçekten çok iyi. Yani hani yakınımızda Sarıgerme var. Şu tarafta. Arka tarafımızda Marmaris tarafta. Buraya giriş biraz zahmetli. Ortaca'dan içeriye doğru giriyorsunuz. Ortaca'ya yaklaşık bir 20 kilometre uzaklıkta ama yani bunun son 7 kilometresi toprak bir yol ama kesinlikle değecek güzellikte bir toprak yol. Onun için gelinecek yerler arasında mutlaka eklenmesi gerekiyor. Kano burada kesinlikle, yani varsa sea kayak çok daha öte keyifli olur. Paddle aynı şekilde, paddleboard çok başarılı olur. Bu arada kayaların dikliğinden dolayı yani kaya tırmanışı meraklıları için de çok güzel bir cennet. Yani deep water solo için, yani kano ile kaya bloğuna yaklaşıp tırmanış yapıp düşeceğin zaman suya atladığın inanılmaz güzel noktalar var, sektörler var. Kesinlikle buraya girilmesi gerekiyor. Bu kadar basit, net.
Yani her şeyin bir gerçek yüzü var değil mi? Böyle o çekiyor, ben yatıyorum. <laughs>
Değil mi? Hayat çok acımasız.
Bir de şu tarafa çeker misin canım?
Allah çektirmesin. Götüreyim seni canımın içi.
Hayır, şu an video çektiğim için bıraktım küreği, yoksa of.
Tabii ki. Yoksa beni normalde ben böyle yatıyorum, sevgilim çekiyor.
Yani o kadar da şey yapmamak lazım da yani.
Bu tandem kanolarda, yani bu iki kişilik kanolarda şöyle bir olay var. Önde oturan zannediyor ki bu bir Porsche.
Kendi gidiyor.
Motor arkada, öndeki sadece yatıyor, motor arkada çalışıyor.
<laughs>
Arkadaki de zannediyor ki bu bir Ferrari. Motor önde, arkadaki yatıyor. Halbuki bu iki kişilik bir araç. İki kişi çekmeden bu gitmiyor. Öyle ufak bir detay var.
Yani Gökalp hocam şurada iki geyik yapacağız. Hemen gene araya <laughs> hemen bilgiyi böyle serpiştirdim.
Hemen bilgiyi, az bilgiyi yüksek özgüvenle iteleme bizde. Gel vatandaş. Her türlü.
Aman küreğine dikkat et.
Ver. Verse ben seni çekeyim artık. Heh.
Ha, ben mi çekeceğim?
Evet. Sıra bende. Ale, alkış. Evet.
Önce küreği omuz hizasında açıyorum.
Evet. Devam. Bakalım önden bu bir Ferrari şu anda. Ferrari'ye bindim. Motor önde. Çalışıyor maşallah. Süper. Süper. Devam.
Evet, çok açılmayalım, çok açılmayalım. Bu arada yaklaşık 42 dakikadır sudayız. 3100 metre kadar bir mesafe kat ettik. Göcek'in kendi çapımızda koylarını keşfediyoruz.
Tamam, hadi arkadan da.
Şırak! Şırak! Çek! Çek! Haydi! Bravo!
Dönüşe geçiyoruz.
Bak. Hemen kısaca bir bilgilendirelim. 53 dakika kadar suda kaldık. Yaklaşık 4,5 kilometreye yakın bir kürek çektik. Çok keyifli. Adam gibi kayakla sağlam kamplı bir turu hak ediyor burası.